Günaydın çocuklar. Bugünkü matematik dersimize sayfa 125'ten devam ediyoruz. Evet çocuklar, burada gördüğünüz gibi sayılarımız var. Ne yapıyoruz? Sayılarımızı karşılaştırıyoruz. Yani nasıl? Hangi sayımız büyük, hangi sayımız küçük veya hangi sayımız birbirine eşittir şeklinde düşünüp işaretlerini koyacağız çocuklar. Zaten geçen günkü dersimizde de size anlatmıştım. Timsah ağzını çok olana, fazla olana açar diye size anlatmıştım. Aynı şekilde yapıyoruz. Fazla olana timsah ağzını açıyor. Aynı sayı olana timsah yok, eşittir işareti koyuyoruz çocuklar. İki sayı da birbirine eşitse eşit işareti koyuyoruz. Tabi burada bakın toplama şeklinde verilmiştir bir kısım sayılarımız. Önce ne yapıyorum? Toplamaları yapıyorum. 4 topla 1 diyor. Yani 4 bir daha. 4 bir daha kaç eder? Toplamayı nasıl yapıyorduk? Büyük sayı olan 4 aklımda, küçük sayı elimde. 4 bir daha. 4'ün üzerine 1 ekliyorum. 4, 5. Burası 5 ediyor çocuklar. Şimdi 5 mi büyük, 7 mi büyük? Hangisi büyük? Hangisi daha fazla? Evet, 7 daha fazladır. O yüzden timsah ağzını 7'ye açacak. Bir tane de bu taraftan yapalım çocuklar. Burada 5 var. Burada da 2 topla 1 var. 2 bir daha kaç eder? 3. Evet, 2 bir daha 3. Şimdi 5 mi büyük, 3 mü büyük? Timsah ağzını nereye açacak? 5'e. Evet, büyük olana. 5'e ağzını timsah açıyor. Evet çocuklar, 125'i aşağı kadar her iki kısmı da tamamlıyoruz ve bugünkü matematik dersimizi bitiriyoruz. Hoşça kalın.